Ya, ya yani herkes kayıp mı? Ama ben oradan ayrılırken hepsi mışıl mışıl uyuyordu.
Başlarına her ne gelmişse çok hızlı gerçekleşmiş olmalı.
Hmm, neler olduğunu öğrenmek için tek bir yer geliyor Yaman.
Çiftlik evi.
Hı hı.
Nasıl uyanmam, nasıl? Çiftlik sahipleri vadiye gelip herkesi yakalıyor ama benim ruhum bile duymuyor.
Kendine bu kadar yüklenme Yaman. Ayrıca bunu yapanlar çiftlik sahipleri değil gibi.
Ha?
Sola! Sola! Oraya koyarsanız eve nasıl gireceğiz?
Heh, Çok yorulduk Gürbüz patron. Heh, Biraz dinlensek olmaz mı? Heh.
Zamanında çiftliğe at getirebilseydiniz, şimdi sizin yerinize onlar taşıyor olurdu Nuri Efendi. Ama yok. Çiftlikte tek bir at bile yok. Onun yerine iki beceriksiz var.
Patron haklı Nuri. Çiftlikte hiç at iki... Hı? Biz varız. Aa, bizden bahsediyormuş.
Yürü Hulusi, yürü.
İyi de çiftlik sahipleri değilse kim peki? Yoksa kurtlar mı?
İyi olur.
Rahat bırakın bizi. Arkadaşlarınız bizde değil. Neden anlamıyorsunuz?